Bazen bir kardeşimiz camiye gelmez veyahut da geç gelir, ilim meclislerine gelmez. Ne der hemen insanlar? Şeytanın da verdiği vesveseyle, ha bunun imanı zayıf der. Bunun meyli yok der. Bu herkes için aynı değil. Her insan için aynı değil. Gerçek anlamda bu anlamda olanlar da vardır tabii ki gelmeyen. Ama böyle olmayıp da çeşitli sebeplerden dolayı gelemeyen ama gelemiyor ama belki telefondan izliyor, televizyondan izliyor. Ehl-i sünnet inancını anlatan, doğru kaynaktan anlatılan ilimleri belki takip ediyor. Sen görmüyorsun mescitte. Hemen kötü düşünmeyeceksin. Böyle diyorlar işte, imanı zayıfladı, bunun hiç nasibi yok, hiç gelmez vesaire. Böyle düşünmemek lazım. Veyahut da biri selam vermez, gururlu oldu denir. Halbuki yani adam belki derdi var, sıkıntısı var, dalmış, seni görmemiş yani. Öyle olabilir. Hep iyi düşünmek gerekli. Kötü düşünmemek lazım. Biri surat asar, bize kızdı denir. İşte bu ön yargılar kalpleri kirletir, kardeşliği bozar. Yani dış görünüşte aldanmamak lazım. Adamın suratı belki çok asık suratlıdır ama kalbi pamuk gibidir adamın. Dış görünüş, yaratılış itibarıyla öyle görünüyordur dışarıdan. Ama bir konuşmaya başlarsın, hani diyorlar ya pamuk gibi, şeker gibi adam. Öyle çıkabilir. Onun için ön yargıda bulunmamak gerekli. Suizan yani kötü düşünmemek gerekli. Oysa Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de, Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde, İslam alimleri o kıymetli sözlerinde defalarca bizi bu konuda uyarmışlardır. Yani bizden istenilen şey kardeşlerimiz hakkında hüsnü zan, yani iyi düşünmek. Bir hüsnü zan var, bir suizan var. Suizan kötü düşünmek, hüsnü zan da iyi düşünmek, yani hayırlı düşünmektir.